Çay fiyatlarının hepsinde artış söz konusu son üç günde. Hepsine işlem yapalım abi.
Anladım.
Merkeze, yöneticilerinize söyleyin. Bu iş böyle gitmeyecek.
İndirimli
Yani ya bu işleri düzeltecekler, bu fiyatları düzeltecekler ya da Polatlı'da ekmek yiyemeyecekler.
Altı sekiz indirim var. Bugün işimize yarar oğlum lütfen.
Kimse kusura bakmasın. Tabii sizinle ilgili bir şey değil. Siz bu mağazanın sorumlusunuz, çalışanısınız.
Bizde, bizde artışı tabii ben çalışan olduğumuz için tabii tabii bize merkezden geliyor.
Ama size merkezden geliyor değil mi? Lütfen e, ben kendilerine yazıda ben kendilerine yazıda yazacağım.
Gerekli mercilere zaten ben
Şimdi bunlarla ilgili fahiş fiyattan işlem yapacağız.
tamam.
Ama lütfen kendilerine iletin. Bu şekilde devam etmeyecek.
Kaşenizi alabilir miyim?
Tamam.
Kaşe.
Yani şu zor zamanlarda, bu kış gününde bu vatandaşın yanın bu vatandaşın yanında olmazsa
İade kaşesi de hanımefendi. Diğer küçük kaşenizden. Bu iade kaşesi değil mi?
bu arkadaşlar bizi
Yok, küçük kaşe.
Adresinizin belirli olduğu
karşılarında bulacaklar.
Ömer Bey.
vergi numarası.
Tamam.
Komiserim, bu iki üründen de fahiş fiyattan işlemimizi yapalım.
Yazan. Hemen uyguluyoruz müdürüm.
Biz de.
Biz de aynı şekilde.
Yani düşünün, o armut çiftçide bir lira.
İşler diyor.
Halde dört liraya.